Su Burcu Yazgı Coşkun efendim Yıldızı Parlayanlar ödülünü Demet Özdemir'in elinden aldı.
Özdemir.
Demet Özdemir'le Su Yazgı 2013 yılında Sana Bir Sır Vereceğim dizisinde abla kardeşi canlandırmıştı. Su dizide 9 yaşındaydı, Demet ise 21 yaşındaydı. İki oyuncu yıllar sonra aynı sahnede izleyelim.
Yıllar sonra yeniden kucaklaştılar ama bu kez rol yapmıyorlardı. Bir zamanların çocuk oyuncusu büyüdü ve ablasına rakip oldu. Demet Özdemir'le Su Burcu Yazgı Coşkun'un buluşması göz doldurdu.
Konudan bağımsız bir şey söylemek istiyorum. Su Burcu Coşkun, Yazgı Coşkun dünyaya gelirken herhalde herkes dedi ki bir isim hakkımız var.
Herkes kendi ismini koydurttu oraya.
Herkes sevdiği ismi oraya yazdı değil mi?
Herkes Burcu, Yazgı, Coşkun.
Su, Burcu, Yazgı, Coşkun. Ama o
Maşallah.
Ezberledim.
Kimseyi kırmamışlar ya.
yazgıyı kullanıyor. <laughs>
Yani isim verirken kimseyi kırmamışlar.
Senin de
Su gibi güzel bir kız ama.
Benimkinin iki ismi olacak Allah nasip ederse.
nedir?
Evet. Bir tanesini ben koyuyorum.
Evet.
Evet.
Bir tanesi de annesinin rüyasına girmiş.
Annesi.
Ben de dedim ya olmaz falan dedim.
Açıkla hadi.
Sonra korktum abi, rüyaya müyaya girmiş hani.
Tabii annenin hakkı var.
Çünkü rüyayla amel olmaz ama bazen de Allah işte rüyayla işaret gönderiyor.
Ne?
Tabii ki.
<laughs> Anladın mı? Korktum dedim, tam o da olsun.
Ne?
Anlaşık iki isim.
Hadi
Hadi.
çok az kaldı doğmasına
Beklentiyi
Evet.
zaten.
yükseltiyor şu anda.
Ya vallahi ben Badıkan koydum.
Batıkan.
Batıkan.
Evet.
Badıkan benim aşiretimizin adını alsın.
Hı.
Soyuyla köküyle.
Batıkan değil mi?
DL.
Badıkan.
Badıkan, evet.
Batıkan. Ha.
Badıkan. Farsça bat rüzgar demekmiş.
Evet.
Bat, rüzgar. Yani Batıkan aslında rüzgardan olan demek. Sonra annesi rüya görmüş. Rüyasında annesine demişler bu çocuğun adı Amin'dir. Amin.
Hı.
Ondan sonra kim dedi dedim rüyada. Vallahi dedi öyle söylediler dedi bana. Rüya, çocuğun adı Amin'dir dediler. Abi şimdi koyacaksın koymayacaksın bilmem ne. Vallahi dedim ben Badıkan koyacağım. Sonra vicdan azabı çekerim bilmem ne. Tamam dedim o zaman Amin de olsun Badıkan da olsun.
Tabii.
Şimdi ne oldu? Batıkan amin.
Badıgan, amin.
Amin Badıkan.
Evet ama herkes Batıkan der ona.
Amin Badıgan.
Batıkan desin olsun fark etmez.
Çünkü Badıgan demek biraz zorlanır.
Batıkan.
Batıkan.
Batıkan. Batıkan, Batı desinler, Bat desinler, <laughs> Bado desinler.
Badı. Bad. Bado desinler.
Bado desinler yani Badıkan.
Bilmiyorum ne derlerse desinler de ikinci Nihat Doğan geliyor.
Vallahi Türkiye geçense annem çok gülmüş.
Hazır değiliz buna.
Annem yerlere yatmış.
<laughs> Ne?
Sen dedin ki dedim ya yani Türkiye, sen dedin ya babalığa hazır mısın oğlunun geli. Ben dedim vallahi ben hazır mı, Türkiye hazır mı? Annem buradan sizi izliyor. Ellerinden öpüyorum.
Biz de ellerinden öpüyoruz.
Sevgilerimizi söylüyorum.
Yerlere yatmış. Ya kardeşim. <laughs> Allah sağlıkla sıhhatle inşallah
Sağlıklı gelsin.
Çok az bir
kucağımıza. Şu anda bizi
Badıgan amin.
zaman kaldı.
izliyor. Evet.
Amin Badıgan.
Ya 4 hafta kaldı. Abi çok ağrısı var ya.
Ha.
Yani vallahi felaket ağrı var yani artık az kaldı.
Az kalmış artık ama.
Heyecanlısın değil mi Nihat?
Yani çok heyecanlıyım. Geçen neyse biraz daha zaman geçsin de şeyi anlatacağım. Deprem oldu ya, Allah göstermesin. Depremde bir anımız var, böyle bir şey olamaz.
Anlat hadi.
Anlatayım mı?
Hadi.
Ya kardeşim uyuyoruz tabii.
Evet.
Uyuyoruz, o ara baktım bir ses. Aşkım aşkım aşkım.
Hı.
Ben de efendim hayatım dedim. Uyandırıyor. Hareket ediyor, hareket ediyor dedi. Efendim aşkım dedim. Aşkım hareket ediyor dedi. Ben de uyku sersemiyim. Elini karnına koydum. Oğlum hareket etme dedim. Hareket etme. Dur anneni üzme. Aşkım çok hareket ediyor dedi. Ben de dedim aşkım bir şey olmaz hareket eder dedim yani. Aşkım, aşkım çok hareket ediyor dedi.
Ha.
Elini kalktım karnına koydum. Aşkım normal. Oğlum hareket etme. Dursana dedim. Dinle babayı. Baktım dedi ki aşkım gidiyor geliyor dedi. Allah dedim ne gelmesi aşkım. Bu saatte mi? Geliyor geliyor dedi. Aşkım gelme dedim. Ulan bu saatte daha gözümü açmamışım. Aşkım sen dedim ciddi misin? Vallahi dedi gidiyor geliyor gidiyor. Oğlum dedim sakın gelme şimdi gelme biraz git git dedim. Bu saatte gelme dedim. Yandık gece sabahın 4'ünde nereye geliyorsun dedim. Gelme Kur'an çarptı gelme gelme. Aşkım dedi yukarı bak. Dedim bu kız herhalde kafayı yedi yukarı yukarı bak. Yukarı baktım avize, avize gidiyor geliyor dedi. Allah dedim bir baktım subhanallah subhanallah Allahu ekber. Dedim ya Rabbi artık durdur dedim bu biraz uzun oldu dedim.
Dizi film gibi. Film gibisiniz.
<laughs> Vallahi dedim Allah'ım dedim bizi çocuğumuza bağışla durdur dedim. Ben sonra durunca rahatladım.
Bizi
Film gibi, film
Vallahi gidiyor
güldürdün vallahi var ya,
karesi gibi.
geliyor dedi ya.
süpersin. <laughs>
Dedim eyvah şimdi mi dedim bu saatte mi yani <laughs> yatakta mı?
Fıkra gibi.
Gelme.
Gelme dedim biraz dedim bekle birkaç gün.
Geri git.
Bari öğlen gel dedim. Aşkım dedi yukarı bak dedi gidiyor geliyor.
Geri git Batıkan.
Bir baktım Allah dedim deprem oldu.
Çok iyi hikayeymiş yalnız
Nihat.
Ah.
var ya, sitcom.
Ay öleceğim.
Nihat gibi bir konuşma ustasından nereye gidiyoruz?
Ay, ay, ay Allah.
Altın Kelebek ekibi arkadaşlarımız, oradaki arkadaşlarımız o gece için Altın Kelebek ödülünü alanlar sahneye çıkıp da heyecandan konuşamayanları derlemiş.
Evet.
<laughs> Bence o grupta biz de olmalıydık ama kimler var izleyelim.
Bu arada Murat Tokat bizi izliyormuş biliyorsunuz.
Çok sevgilerimizi iletiyoruz.
Masum Kırmızıgül'ün de yapımcısı.
Selamlarımızı gönderiyoruz.
Muhteşem bir film çektiler.
Evet, konuşacağız.
Çektiler, evet, geliyor.
Harika. Onu da konuşacağız
Geliyor.
Prestij meselesi.
Muratçım. Mahsun'a da selamlar.
Evet, Altın Kelebek'te konuşamayanlar. En güzel <laughs> harflerden bir tanesi E.
Yalnız bakınca da kelebeğe kimler gelmiş kimler geçmiş dedik.
Çok. Kimler gelmiş, evet.
Muhteşem ya. Muhteşem.
İşte kelebeğin yıldızlar dolu tarihi.
Allah işte Allah bak Allah büyük Allah. Yıllardır Nihat Doğan'a anladın mı?
<laughs>
Çok iyi konuşuyor diye, çok konuşuyor diye, çok iyi retorik uzmanı, belagat uzmanı, çok konuşuyor diye Allah işte bunlara size ders olsun diye gönderdi. Bakın koca koca adamlar O yüzden bazen canlı yayında gafta yapabiliyorsun. Aa işte
Tabii.
Tabii, Allah korusun.
bunu yaptı. Kardeşim 2 saat canlı yayın yapıyorsun. Normal yani oraya çıkınca yine de.
Ya oraya çıkmak başka.
Yılmaz Erdoğan niye e demiş abi? Mesela Yılmaz Hoca'nın kalemi de iyidir. Demek işte heyecan.
Arada ama o sahneye çıkınca bir
Ama
Heyecan işte
geliyor.
Nihat, o
amatör heyecan hala
Aynen, hep olsun.
sahne heyecanı, sahne heyecanı.
devam ediyor.
Sana şöyle söyleyeyim Nihat, bazıları da vardı. Bitse de gitsek modunda. Sanki zorla gelmiş oraya.
Ben onları anlamıyorum ya.
Evet, evet. Ha?
Bir
Bazı
Sıkılmışlar böyle.
lütfenle gelmişler.
şey gibi Cem Yılmaz da söylüyor yani gelinin, bazıları gelinin kız kardeşi gibi geliyor.
Evet.
Evet.
Bazıları da gelinin anası gibi geliyor.
Aynen öyle.
Yani bir değişikler yani. Ya onun tadını çıkartmak lazım ya.
Anı yaşasana orada
Ya
Tadını.
sen.
da töreni hazırlayanların burnundan getirenler var. Ya sen 48 yıllık tarihinde tartış ya da tartışma geceyi.
Aa,
Niye ona verildi, niye buna verildi, işte sönüktü, yıldızlar geçti. Bunları bir kenara koy ama sen 48 yıllık bir geleneği olan şeyden ödül alıyorsun.
Tabii.
müthiş bir gelenek, inşallah kıyamete kadar da devam etsin.
Yani beni önden çıkar, beni önden çıkar, beni ondan sonra çıkarma, provaya gelmem, oraya gelmem. Ne ayıp şeyler bunlar. Var yani.
Çok var, çok var.
Evet, yine tartışılan ödüller de var, kategoriler de var.
Ama yine gelmiş biliyor musun? Ona da yine bir tolere edebiliyorsun yani.
Gelmiş. Tabii.
Gelmiş, iyi kötü zamanını ayırmış gelmiş. Ya hiç gelmeyip bir de moda oldu ya. Ben buradan çekiliyorum, Altın Kelebek'ten çekiliyorum. Sen kendinden çekiliyorsun, farkında değilsin yani. Hiç gelmeyenler de var. Onu bile tolere edebiliyoruz artık yani. İyi kötü gelmiş işte, ne yapalım yani. İdare edeceğiz artık, anladın mı? Öbürü hiç gelmiyor.
Ağzımızın tadı kaçmasın.
Ha yani ne yapacaksın? Öbürü hiç gelmemiş yani. İyi kötü gelmiş öbürü ya.
Peki Nihat, her zaman olduğu gibi yine tartışılan kategoriler ve ödüller de var. Onlara da bir bakalım.
Hep var.
Sosyal medyada bu konuda ikiye ayrıldı. Katılıyor musun bakalım kullanıcılara?
Bakalım.
İzleyelim.
Bu ödüller tartışma yarattı. Altın Kelebek ödül töreninde kimlerin ödül alması sosyal medyayı ikiye böldü.
Ben kusura bakma abi.
İsyanı var.
Evet, durdurdu şu an VTR'yi, durdurun bir dakika dedi.
Bir dakika. Ben
İsyanı var.
Evet.
size bir söyleyeyim, isyan ediyorum.
Neden?
Bu konuda izleyicinin yanındayım. Kusura bakmayın, az önce izleyiciyi eleştirilenlere salladım.
Evet.
Çok özür diliyorum. Sallayarak büyük hata etmişim.
<laughs> Niye?
Yani sabahları kötü uyanıyorum, kusura bakmayın.
Tamam.
Kahveyi de vermediler. İki yudum aldım geldim.
Aa, kahve.
Sonuna kadar haklılar kardeşim. Yani Zeynep'in sesi inanılmaz müthiş bir ses.
Aa,
Bak Zeynep'in sesi harika.
Güzel bir sesi var. Evet.
Fakat yani yılın en iyi şarkı ödülünü mü aldı?
şarkıcı ödülünü aldı. Yılın şarkıcı ödülünü aldı.
Şarkıcı.
Yani şarkıcı yeni bir şarkıyla çıkması lazım. Yeni bir şarkıyla gelmesi lazım. Yeni bir ürünü ortaya koyması lazım. Yani coverlarla tamam o da bir şey. Yani mesela bilmiyorum hani yılın en iyi cover şarkısını verirsin.
Cover kraliçesi.
Evet.
Mesela yani siz daha iyi biliyorsunuz onun adını. Evet, hemen başlığı attı Gülşen. Cover kraliçesi dersin.
Evet.
Ama yani yılın en iyi kadın şarkıcısı olması işte hatalarımızdan bir tanesi diye düşünüyorum. Bak Zeynep'e hiçbir sözüm yok. Zeynep müthiş, Ediz müthiş.
Evet.
Sesler, şarkılar harika.
Yıldızlar.
İnanılmaz da şık giyinmişler. Hatta bir ara ben görünce bunlar evlendi falan dedim herhalde yani. <laughs> Bilmiyorum Zeynep de evli mi boşandı mı? Pot da kırmayalım he.
Boşandı. Boşandı.
Yani bunlar bir dans mans etmişti biliyorsun.
Boşandı. Hiçbir şey de kaçırma.
Evet, onlar dans.
Ediz sürekli arkadasın kardeşim.
Eski eşi de yanlarındaydı.
Ediz eski güreşçi. Eski güreşçi. Sürekli kolu hemen arkadan kavruyor. Biliyorsun arkadan kavrayana.
Eski eşi de yanında.
He? El pençe.
Eski eşi.
Eski eşim yanında.
Evet. O da alkışladı. O da ona teşekkür etti.
Menajeri. Edis'in menajeri aynı zamanda.
Niye senin dünyana pek
Yapma
Tolga
uymuyor?
be şimdi bir şey deriz.
Türk.
Keyfimiz yani adam son frende kendimi görünce ölmüş zannetmeyeyim yani diyorlar ya top trende ek sözge diyor son frende adını görünce öldü zannettim diyor.
Deme aman deme. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Şimdi biz de sabah sabah Twitter topik trendlerde kendi adımızı görmeyelim.
Evet, bir de çok formdasın.
Normal kardeşim, normal, artık normal yani, modern olmak lazım. <laughs> Anladın mı? Olabilir. O Edis eski hanımı boşanmış artık. <laughs>
Hayır, bir şey demek istiyor ama diyemiyor.
Devam edelim VTR'ye.
Ne diyeceğim aslında, diyeceğim dünyayı kurtaracağım da bu sefer patır patır herkesten dayak yiyip kendimi kurtaracak bir el arayacağım yani, anladın mı?
Neyse. <laughs> Evet. Yayını da kurtarmamız lazım, biliyor musun?
Gerek yok.
Canlı yayını da
Ama
Devam edelim VTR'ye.
düşünmemiz lazım. <laughs>